Merhaba. Merhaba arkadaşlar, ne haber? <laughs> Artık konuşamıyorum da ya. Şimdi şöyle, İstanbul sunucusunda zaten çok küfür yediğim için sunucumu Londra olarak değiştirdim. Bu arada eğer küfür yemek istemiyorsanız ve İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız Londra sunucusunda oynayabilirsiniz. Hiç kimse küfür etmiyor. İnanamayacaksınız ama. Hiç küfür yemeden Valorant oynayabildiğinizi hayal etsenize. Mükemmel bir şey. Neyse. Şimdi yine tam gaz gireceğim ve Londra sunucusuna gireceğim. Böyle girmem daha iyi. Böyle insanlarla daha net bir şekilde anlaşabiliyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Güvenlikle alakalı bir sıkıntı da olmuyor.
Alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Bir de burada daha çabuk buluyorlar ya akşam saatlerinde. Karşılaşmayı daha erken buluyorlar. Akşam saatlerinde. Türkçe konuşabiliyorum. İnanamayacaksınız ama.
Kim olsa savaşır. Herkesle savaşır.
Yoru oynayayım biraz ya. TR'de Yoru oynadığım zaman küfür yiyorum bir de ekstra olarak. Nedenini anlamış değilim. Neyse, ben bütün Valorant oyuncularının sesi olacağım. Hello guys, how are you? Öyle işte bak, şimdi insani bir şekilde nasıl cevap geliyor.
Ne hellosu yarram, TR'desin ama.
Neyse, cevap vermediler. Şöyle duymadılar herhalde. Yakup TV gibi insanlara şey yapıyorum, böyle cevap verene kadar sıkıştırıyorum.
Hello.
Sonunda amına koyayım biriniz hello dedi ya. Abi şu yorunun şu fake olayı mükemmel bir şey ya. Adamlar direkt tak onu ateş edecek. Ben de bir anda çıkıp tak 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 hepsini tarıyorum. Maraz Ali gibi. Bakın şimdi abi benim.
Hello guys, how are you doing?
Hello, we are good. What about you? Çavani başı.
I'm fine.
Thank you.
Sarmal bomba yolda.
Abi böyle işte bak adamlar nasıl
If you want me to heal you, you gotta say mommy, okay?
diyor. Okay, thank you. Can istiyorsan söyle falan dedi diye anladım. Ben gay değilim, niye can isteyeyim?
A,
A B A B C D D F G What the what the L M N O C.
it's A.
Spike A'da düştü.
I'm gonna come. Lan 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 lan, durduk yerde canımızı aldı. Ananı avradını sik. Neyse. Okay, nice try guys. Gençler diyordum az. Oğlum Türkçe mi konuşacağım İngilizce mi karar veremedim ya. Ah ah, ne yapacağız? Benim bu 20 dil bilme olayımı.
Adamlar kuruyor. Kurdular tamam. Tam 4. saniyede kurdular hatta.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Buraya doğru gelecekler şimdi. Ah yok. O düşmanı öldürmüşler. Oyun takibi desem var abi. Şu güzelliğe bak ya. Keşke ben de şey olsam. Sekai. İsmi neydi bunun ya? İsmini unuttum Sekai'nin. Sekai, what's your name?
Bazen çok da düşünmeye gerek yok Killjoy. Patlayıcıları göndermek yetiyor.
Bilmiyorsan soracağım. Karakterin ismi neymiş acaba? Neyse başlıyoruz. Kötü.
Kötü adam mıyım lan yoksa ben? Seviyorsunuz mu beni?
Okey, okey, let's go party. Tak tak. Bu arada cross'umu güneş yaptım fark ettiyseniz. Fark etmediyseniz de artık. Oy. Ben kurtu görmedim ya. Oy. Lan sık artık şunu. Lan vur. Bu adam ölecek bence.
55 on Omen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmal bomba çıktı.
Sağdan geliyorlar tamam. Right side.
Taretimiz gitti.
Oy.
Spike C'de düştü.
Ay. Olsun olsun, problem yok.
Da silahlar kadar tehlikeli olabilir. Yüküm
NT NT no problem. Ya NT demesem ne olacak? Ne fark edecek yani?
Burası.
NT derken şey anlamına geliyor NT. NT el mi el mi el mi. Ente rufi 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 ente rufi. Abi bak hiçbir yerde yemiyorlar ama burada yerler bunu. Bro, wait wait wait.
İşleri lehimize çevirelim.
I have the fake.
Yem.
Of abi Max.
Onları boğacağım.
İngilizce bilmeyen erkek de.
Ultim hazır.
Oy! Oo! Aa!
Dolduruyorum. Zıplayalım. Sular yükselir.
Geldiler, geldi, geldi, geldi.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Aa!
Başka yok mu?
Niye oraya? Çok heyecanlı, çok heyecanlıydı, çok heyecanlı. Oo, yerde silah var.
İyileştirildi.
Lan bunu yanmayayım, şunu alayım.
Bu yarının son
Harcamadıklarımızı kaybettik.
Okey, okey, sakin gençler. Çok fazla heyecanlanıyorsunuz.
Bitirelim.
Heyecanlanmanıza gerek yok. Guys, guys, don't worry, I am here. İki tane, Allah'tan iki tane kill aldım amına koyayım. İkisini de yanlışlıkla aldım ha. Bu şansa bala, göte bala. Tak tak koydum hepsini. Okey. A, B, C, D, D, F, G.
Sarmal bomba yolda.
L, M, N, M, N, M, N, V, V, N, K.
Gidiyorum.
Of, şuraya sıkışacak herhalde.
Sahte ışınlanma.
<laughs>
Kim hazır?
Enayiler.
Av başladı.
Burada biri vardı sanki ama.
Spike ortada düştü.
Biri burada. Solumda.
Bir düşman kaldı.
O bir kişi de beni öldürseydi var ya, çok üzülürdüm. Çok üzülürdüm. Çok üzülürdüm. Anlatamam yani ne kadar üzüleceğimi. Neredeymiş? Hop, ah be, silahını alacaktım.
Taraf değiştiriliyor.
Arkadaşlar benim niye skinim yok ya?
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Heyecanlı. Tak. Do you wanna kiss me? Thank you.
Ew. He's a man.
Yes.
Yolu açacağım.
I kiss you too.
No, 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 no.
<laughs>
I'm gonna report you.
Hedef A'da.
Don't worry, I am gay.
Thank you.
Hedef A'da.
But I hate gay people as well.
Okay, I am not gay.
What? Hello. I'm gonna report you.
Yük yok.
Lan lan lan. Aaaa! <laughs> Yanlışlıkla gerçekten.
Zıplayalım.
Bak şimdi bak bak bak. Şu güzelliğe bak.
Sahte ışınlanma.
Yardım.
Şuradan biri gelecek.
Aa, silah bitti.
Burası.
Here, here, here. Abi.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Az siktir ya.
Son 30 saniye.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Eğlenceliydi.
Sarmal bomba yolda.
Oğlum 4 tane mi kill var?
Sarmal bomba çıktı.
Birinci olarak bitirmek istiyorum böyle ya. Çok iyiydi.
Tek tabanca.
İyiydi.
It's great.
Anti, anti, nice try, brother.
Hareketlerini izleyin, öğrenin. Ve hepsini onlara karşı kullanın.
Why I don't have skin? Why? Why, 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 why? Hani neden diye sormuyorum. Yanlış anlaşılma olmasın.
Dolduruyorum.
Dikkatiniz dağılmasın. Gidiyorum. Yem.
Gözcü yerleştiriliyor.
Wait, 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 wait. I have a smoke.
A'da düşman görüldü.
Ah be.
Bomba.
Ah.
Spike A'da düştü.
Kafayı yiyeceğim ya. 106 vurmuşum. Amına kodum evladı ya. Okay, nice try, no problem, no problem.
Botu geri çekiyorum.
Sakallarım da uzadı, erkek olduk ha. Bu arada gay değilim, şaka yaptım. Sadece oraya anlarsın ya. Neyse.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pepe ölme Pepe. Don't die Pepe.
Spike bende.
Run Forrest run. Ayran. Oğlum İngilizce, Türkçe, Fransızca, Arapça, Kürtçe.
Taret gitti.
Başka değil hangi diller var ya? Neyse, bütün dillerde espri yapıyorum abi. Charlie Chaplin yan çar.
Son 10 saniye.
Arka geliyor geliyor.
Bir düşman kaldı.
Another one, another one.
Tek tabanca.
Yes, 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 you are real man boy.
Odaklandım, iyi oldu.
Heyecanlandım, özür dilerim, özür dilerim. Tamam. CS2 alışkanlığı.
Son sayı.
Okey.
Bizi kolay lokma sandılar. Yine gümlediler.
Sıkıntı yok. Tak.
Silah var.
There have some gun. Orada birazcık silah var dedim. Ben İngiliz dili ve edebiyatı mı okusam ya? Çok güzel İngilizce konuşuyorum da.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Onları boğacağım.
Ah.
Beni kim öldürdü? Söyleyin.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Allah razı olsun.
Sular yükselir. Zıplayalım. Sahte ışınlanma.
Fake atmak için kullanıyorum her şeyi de. Yes, yes, yes. Plant bro, plant.
Kuruldu. Zıplayalım.
Şunun başında duracak biri de.
Gelip biri indi.
Hadi.
Sahte ışınlanma.
Ayıp, çok heyecanlandım. Buradan kimse gelmiyor mu?
Heyecan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan nasıl vurdu?
Bir düşman kaldı. Saldıranlar kazandı.
Heyecanlanmıştım ya. Neyse kazandık gençler.
Geri sayım başladı.
Abi.
Her zamanki gibi işe
Gözcü yerleştiriliyor.
S G G.
yarayacağını biliyorum.
Neyse gençler, teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanala abone olup takip etmeyi, bir şeyler yorum morum falan filan biliyorsunuz ne yapacağınızı zaten. Hepsini ben teker teker söyleyemem ki baba. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Dikkat edin.